Voleybol koçu olurdu.
Kesinlikle tasarımcı olurdu.
Akademik personel olacağı çok net bir konuydu.
Çok iyi bir doktor olurdu diye düşünüyorum.
Çiftlik kurardı.
Sanıyorum asker olurdu.
Çocuklarla arası da çok iyi. O yüzden çocuk doktoru olmayı seçerdi.
Küçükken eczacı olmak isterdi.
Doğa bilimcisi falan olurdu diye düşünüyorum.
Herhalde bankacılık sektörünü seçerdi.
Eşim mümessil olmasaydı kesinlikle ve kesinlikle bir subay olacağını ve rütbeli bir subay olacağını düşünüyorum. Hatta bundan eminim.
Sağlık sektörünün üretmiş olduğu, yeni çıkartmış olduğu değişiklikleri, yeni ilaçları doktorlara, hastanelere tanıtan, hastaneler ile sektörler arasında bir bağlantı kuran bulunan insanlardır.
Mümessil, psikolojik olarak kendisini her zaman yenileyen, pozitif düşünen, pozitif düşünmesini içindeki acılarına rağmen dışarıya yansıtmayan, o acıyı da istemli bir hale getirecek cesareti ve onu gösteren kişidir.
Doktorlarına yardımcı olur ve onlara kağıtta yazıp nasıl olduklarını anlatırlar. İlaçları nasıl kullanacaklarını, ne zaman kullanacaklarını.
Tanıtım sorumluluğunu üstlenmiş olduğu molekülü, ürünü en iyi bilen kişidir. Sağlık sektörünün olmazsa olmaz zincirin bir parçasıdır. İyi ki vardır.
Gecesini gündüzüne katarak 24 saat çok çalışır.
Tıbbi mümessiller hastalara doğru tedavinin zamanında verilebilmesi için çalışırlar.
Mümessiller ne yapmaz desek daha az konuşuruz <laughs> herhalde.
Bilimin peşinde insan sağlığına hizmet eder.
Bence tıbbi mümessil eğitmendir ve hedef kitlede farkındalık yaratır.
Özveri gerektiren bir meslek, sabır gerektiren bir meslek ama bir o kadar da bence kutsal bir meslek.
Bence kutsal bir vazifeye hizmet eden bir meslek.
Mümessillik dönem şartlarında zor ama severek yapıldığında keyifli ve hazzı yüksek bir meslek olduğunu söyleyebilirim.
Çok dinamik ve sürekli güncel olmanız gereken bir meslek.
Bence sürekli enerjik, pozitif, yeniliklere açık, öğrenmeye açık olunması gereken bir meslek.
Zor. Bütün mümessilleri kutluyorum.
Bir meslek yani en çok sana iyi şeyler söyleyeceğim.
Tıbbi ilaç mümessilliği bizim aile mesleğimiz. Önce babam, akabinde amcam, sonra ben derken şu anda bayrağı kardeşim devraldı. Bizim için gurur verici.
Mesleğini çok sevdiği için, kendisinin mesleğini çok güzel yaptığı için mutlu oluyoruz. Tabii ki ilaçlar hakkında da bilgi sahibi oluyoruz.
Sinan ailemizin doktoru aynı zamanda.
Biz çok mutluyuz oğlumuz tıbbi mümessil olduğu için.
Benim için eşimin tıbbi mümessil olması farkındalık adına çok güzel bir şey.
Gökhan'ın aldığı biyoloji eğitimi ve burada aldığı medikal eğitimler birleşince çok güzel bir sağlık personeli oluyor benim için. Şu an bir bebeğimiz var ve bir sıkıntısı olduğunda direkt danışacağım insan Gökhan oluyor.
Tabii ki ailemizde iyi ki bir tıbbi mümessil var. Bu sayede sağlıkla ilgili birçok kararı doğru alabiliyoruz.
Gurur verici bir duygu.
Pozitif çünkü sağlık konusunda ulaşmak istediğimiz her bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz.
Bugün yeğenimin günü.
Bugün kardeşimin günü.
Bugün eşimin günü.
Bugün kardeşimin günü.
Bugün oğlumuzun günü.
Bugün kardeşimin günü.
Bugün çok sevdiğim eşimin günü.
Bugün eşimin günü.
Bugün oğlumun günü.
Bugün eşimin günü.
Bugün kızımın günü.
Bugün eşimin günü.
Babam ve tüm arkadaşlarım Mümessil günü kutlu olsun. Sizleri severim. Bay bay. Kutlu olsun 14 Nisan. Annemin, babamın ve tüm arkadaşlarının Tıbbi Mümessiller Günü kutlu olsun.